Kapılı Mahallesi'ndeki seçim bürosu açılışında Mehmet Ceylan hiçbir şey yapmamış diyenin alnını karıştırın diye bir ifade kullandı. Üzerinize alınıyor musunuz böyle bir sözü?
Yok, üzerime öyle bir söz alındığım falan yok. O şöyle yapacak yani, ne yaptığını geleceğiz beraber. İstemiş olduğu bir televizyon stüdyosuna oturacağız. Kim ne yaptı, neler yaptı, Karabük'ün hayrına neler yapılıyor, neler yapılması lazım konuşacağız. Bunlarda bir problem yok ki. Öyle karşılıklı mektup yazmaya gerek yok yani. O onun alnını karışacak, öbürünü karışacak. Yani bu kadar agresif olmaya da gerek yok ya. Neticede seçim yani. Herkes hizmet yolunda. Ama yaptıklarını ortaya koyacak. Ama bakın, Karabük için yapılacak en önemli hadiselerden birisi teşvik bölgesinin kapsamına girmesiydi. Şu anda Karabük ve Safranbolu, Eflani, Eskipazar, Yenice yalnız teşvik bölgesinde olmadığından kan kaybetmekte. Ve sürekli göç vermekte. Bakıyorsunuz bunun bir tek kriteri vardı. Efendime söyleyeyim, insan başına düşen gelir miktarıydı. O tarihte Rize ve Trabzon bizden çok daha yüksek olduğu halde teşvik kapsamına girebildi. Şimdi kariyerini sayıyoruz. Devlet planlamada çalışmış bir arkadaşımız. Belediye başkanlığı yapmış bir arkadaşımız. Aşağı yukarı 9 sene, 10 sene milletvekili yapmış bir arkadaşımız. Bakan yardımcılığı yapmış olan bir arkadaşımız. Yani bu işleri becerememiş yani. Şimdi Karabük için şimdi yol yapılmış, zaten devlet yapıyor. Yolu takip etmişsin. İşte su yapılıyor, suyu takip etmişsin. Bu bir başarı sayılmaz ki, zaten devlet programının içerisinde olan bir hadise. Hastane Türkiye'nin her yerine yapılıyor. Şu anda Karabük'te 250 yataklı hastane yapılırken Zonguldak'ın bir ilçesinde bile 350 yataklı 100, 200, 300 dönümlere yapılan modern bir hastane inşa ediliyor. Mahalle arasında değil. Şimdi yapılan hizmetlerin doğru ve yanlışlığı da tartışılır, yeri de tartışılır. Yapılan bir hizmetlerde isabet var mıdır, yok mudur? Bir şehrin geleceğiyle oynanmış mıdır, oynanmamış mıdır? Bunlar konuşulur ama bunları ne yaparız? Biz 2 tane veya 3 tane, 4 tane, 5 tane belediye başkanı arkadaşlarımız medeni bir şekilde otururuz kameralar karşısına.
Canlı yayında.
Böyle canlı yayını tartışırız bunları. Hatta bunu bir etap, iki etap, üç etap gibi yaparız bunları. Bu Karabük'ün hem ufkunu açar, hem geleceğini açar. Hem geleceğini açar, hem yapmış olduğumuz yanlışlıklar varsa evet biz bunu yanlış yaptık diyebiliriz. Eksiğimiz varsa bu eksik vardı diyebiliriz. Buna göre kendimize de bir siyasi hedef çizeriz. Şimdi oradan o mahalleden onu söyleyecek, bu mahalleden bunu söyleyecek. Yani duyduğu, duymadığı hepsini bir araya toplayacak, tek bir torba yalan yapacak. Yani belediyenin borcundan tut da bunlar iş değil yani. Ama herkes elindeki belgelerden konuşur. Biz de elimizdeki belgelerle ve şahitlerle konuşuruz. Karabük'ün hayrına herkes ne kadar hizmet yapmış, ne kadar hizmet yapmamış, bu şekilde konuşulur. Yani varsa, kendilerine güveniyorlarsa, bak ne söylüyorum, benim hiçbir problemim yok. Çünkü ben şu caddelerde gezerken yanımda adam olmasına gerek yok. Ben 5 yıldan bu tarafa hiç kimseyle problemli bir olay dahi yaşamadım. Bakın, tek başıma gezebilecek konumdayım ben. Ve geziyorum da zaman zaman sürekli tek başıma geziyorum ben bu caddelerde. Ve hiç kimseyle bugüne kadar münakaşamız bile olmadı bizim.
Yani şimdi onlar da kalkıp da işte 5 senede bir siyaset yapmaya gelip, 3 senede bir siyaset yapmaya gelip, evet biz buraya hizmet ettik, biz buraya şunu yaptık falan filan diye yani geriden konuşmaya gerek yok. Hepimiz yaptığımız hizmetleri yayacağız yani. Masaya yayacağız. Orada eğrisini doğrusunu konuşacağız. Normal şartlar altında buna belediye başkanı olarak kendime güvenmesem benim kabul etmemem lazım. Ve bakın dikkat edin, Türkiye'nin hiçbir yerinde seçilmiş belediye başkanları AK Parti'nin bu tip olaylara giremez. Kamera karşısına geçip kendi rakipleriyle konuşamaz. Ya ben buyursun gelsin öyle konuşalım. Ne yaptık ne yapmadık. Hastanenin öyle böyle bahçelerine niye yapılmadığını orada konuşalım. Yani bu şahitli ispatlı.
Sayın Başkanım bir de
Mesela yani bunları bir örnektir yani.
Başkanım, siz inanıyor musunuz Mehmet Ceylan'ın böyle bir canlı yayına çıkacağına? Parti politikasını öne sürerek kabul etmeyebilir.
Ben o kabul eder etmez. Ben davet ediyorum. Hiç problem değil benim için.
Peki onun katılmadığı ve diğer rakiplerin katıldığı, adayların katıldığı
Niye canım yani parça parça niye konuşalım ki yani? Şimdi ben diğer rakiplerimiz yani haklı olarak bir şeyler söyleyecektir ama o da bu memlekette hizmet ettim diyor. Ben de hizmet ettim diyor. Öbürleri de hizmet edeceğiz diyor. Yani tek hizmet ettim diyen adama niye ben hedef olarak ben tek başıma diğer rakiplerin karşısına geçeyim? O da hizmet ettim diyordu. İkimizi birden eleştirsinler. Niye tek başıma ben kendimi eleştireyim yani? <laughs> O kadar da değil yani siyaset yapıyorsa. Yani öyle de değil yani.
başkanım bir de son günlerde çıkan bir dedikoduda özellikle AK Partili kadın kollarının ev toplantılarında Marziş'ten dolayı 5 kişinin akciğer kanseri olduğunu, sizin de oraya ortak olduğunuz yönde bir takım dedikodular çıktığı söyleniyor.
Evet.
Bu konuda.
Valla ben oraya ortak değilim. Şu andaki milletvekilimiz Osman Kahveci Bey o tarihte biliyorsunuz Orman Genel Müdürü, Çevre ve Orman Bakanlığı'nın Genel Müdürüydü. İstediği gibi burayı durdurabilirdi. Burayı yaptırmazdı. Bak yaptırmazdı. Ama oranın kimlerin ortak olduğunu, kimlerin nasıl bir işler yaptığını bizim tarafımızdan bilinen bir hadise. Benim Karabük Belediyesi olarak oranın yapılıp yapılmamasına hiçbir yetkim yoktur yani. Yaptırımım da yoktur. Çevre platformları düzenlendi. Orman Bakanlığı'nın mutlaka izini vardır. Yapılabilmesiyle ilgili. Ve benim de hiçbir ortaklığım yok. Var diyen de varsa gelsin. İddia ediyorsa böyle var diye ben ona kağıt yazayım vereyim. Bütün hisseler onun olsun. Yani benim ne hissem olacak, benim ne ortaklığım olacak, benim yani aynı kişilerden yani ticari alanda çalışmayacağım bir ortaklık grubu orası ve Türkiye'nin de 4-5 tane ilk 500'ündeki zengini. Benim öyle bir işim yok.
Teşekkür ediyoruz.
Evet, ben teşekkür ederim. Sağ olun.